Bayramın en tatlı gözdesi baklava, fıstıklısı, cevizlisi, her çeşidiyle bayramın vazgeçilmezi. Fethiye Dondurma Dünyası'nda da bayram mesaisi başladı. Evet, bayram hazırlıkları nasıl gidiyor?
Bayram hazırlıklarımız iyi gidiyor. Ee, tüm tüm tatlılarımız sipariş alıyoruz. Ee, ustamız ve ekibimizle hazırız. Tatlılarımıza talep çok. Klasik baklava, normal sade baklava. Hepsi Antep fıstıklı ve tereyağlıdır. yüzde yüz pancar şekerinden üretiyoruz. Ee, yaş pastamız, kuru pastalarımız e, dahil olmak üzere dondurma da tabii ki e, tüm ürünlerimiz vardır.
Ramazan Bayramı'na özel tatlı siparişleri almaya başlayan Fethiye Dondurma Dünyası, bayram boyunca taze ve lezzetli tatlı seçenekleriyle misafirlerini bekliyor. Antep fıstıklı baklava, dondurma ve daha birçok tatlı çeşidiyle bayram coşkusu yaşatmaya hazırlanıyor.
Fethiye Dondurma Dünyası olarak tüm halkımızın bayramını şimdiden kutlarız tüm ekibimiz olarak. Herkesi bekleriz tatlı ve dondurma yemeye.